Geriye tek parça getir halde getirdin. Adamsın ve selam. <laughs> Adamsın ve selam. Sayın yeni gelen arkadaşlar aleyküm selam. Bu kadar fazla mesaj atmayın, yetişmekte güçlük çekiyorum. Yine uçacağım tabii ki de. Bu sefer görevimiz kolay. Şuraya hatta uçalım. Şu an yeni gelen iki kişi var. Ama mesaj almaya alışık olmadığım gibi onlar da mesaj atmaya alışık değil anladığım kadarıyla. Kendi kendime oturuyorum. Yok vallahi hala uykum var la demiş. Uyumadım mı?
Hey, Rook, Sheriff here. If my intel's right, you've been freeing our people from the cult.
Çocuk geri uyumaya gitmiş, yeni gördüm ben.
Wish I had ten of you. This fight would already be over. We got lots more hostages out there.
Savaş çoktan bitmiş olurdu. Kurtulmayı bekleyen daha çok rehine var.
Faith and her people are torturing them or turning them into angels.
Faith ve elemanları onları işkence edip onları meleğe dönüştürüyor.
Scrambled eggs, as Tracy says.
Oyundayım.
You find them, Rook.
T C'de mi?
Set them free so they can come home.
Şey, seste misin abi? Şuraya ineyim. Yardım edeyim. Şey, yardım edeyim diyorum. Sese geleyim. Ay aşağı atladım ya. Ben Discord'da dedim ki. Bunu okuyana. Ahbaplara bu tepenin zirvesindeki çatlaklara ölü melekleri bırakarak onlardan kurtulduklarını gördüm. Birisi bu ay aynı açıklığı mağaraya girmek ve orada zulalarını zuladıkları teçhizatları çalmak için kullanabilir. Bir dakika abi, Discord açılıyor açılsın şey yapacağım. Ben de geleceğim size. Bu oyunlar birbirinin aynısı Far Cry. Vallahi Allah'tan oyunu ben yapmadım, arkamdan böyle şeyler söylemiyorlar. Savaş çıkardı. Ben o kadar uğraştım falan filan derdim. Atakurt teşekkür ederim mesajların için. Aleyküm selam da diyelim. Vallahi Far Cry'ları YouTube'a bölüm olarak çekiyorum, bitireceğim hepsini. Tepede çatlak olması lazımmış. Abi ne yaptın? Beni çağırdın, kendin çıktın.
İnternetim mi gitti benim? Bir yeniden bağlanıyor yazısı gördüm.
Yok be şeyde bas konuşa
Ha. Yok. Ee, yayın dondu da. Bende mi dondu acaba? Bak. Ölmüş olan şeyleri böyle aşağı atıyorlarmış.
yok. Yayın donmuş.
Donmuş değil mi?
Evet.
Bir adam mesaj attı ya, hemen don zaten. İki mesaja gelme. TikTok'la uğraşması çok zor. Bana niye mesaj atacak adamları vermiyor? Şikayetçi olacağım.
Bilmiyorum.
Bakayım stüdyoyu geri açıyorum.
Level kasmaya çalışıyorum ben.
Şeyde mi? Fortnite'da mı?
iki yüz yapayım da ondan sonra pek uğraşmayacağım.
iki yüz olana kadar neler yaptın acaba?
Ya level kasmak sıkıntı değil. O iki yüz de tüm şeyleri, kostüm tarzı şeyleri alabiliyor.
Ha. Az daha paraşüt açılmıyordu. Vallahi Geronimo deyip iniyordum aşağı. Oo, burada yaşayanları da varmış. Atılanların hepsi ölmemiş. Ne oluyor lan? Aa, bu su hasar veriyormuş. Zehirliymiş. Az daha ben de ölüyordum.
Ne zehirliymiş?
Su. Asitliymiş herhalde artık. Fokurdu ya abi. Zarar aldım ya arada.
Olabilir.
Araştırma bölgesindesin. Zula kim bilir nerede? Şöyle karşıya zıplayalım. Tamam, bu tarafta büyük ihtimal meşale koymuşlar. Şuradan süzülelim. Geronimo.
Sendeki şu azim bende olsa keşke.
Ne olsa abi?
Sendeki şu azim.
Ben azimli birisi değilim abi.
O da YouTube'a en azından video atıyorum. Ben kaç sefer niyetine girip atamıyorum.
YouTube'a niye video atıyorum? Bir taşla iki kuş vurmak için.
O ayrı bak. Ben YouTube'a video atayım diye niyetine giriyorum ama atamıyorum.
Ee, şey kayboldum. Ha yok, tam bulmuşum. Ben buradan geldim sanıyordum. Oradan gelmemiş. Niye YouTube'a video atıyorum biliyor musun? İleride yanlışlıkla videolarımı görüp büyürsem geri geleyim diye. Yoksa ben yayın alemine bir daha geri gelmem gibi.
Neden?
Durumum olmayacak. Öyle diyeyim.
Nasıl bir durum?
Müsait olma durumu.
Ya bilemezsin.
Şey abi, ee, bir tane filmde diyor ya. Ya insan ne yaşadığını bilir oğlum ya, sen nasıl o kadar yaşındasın diyor. Abi ben de ne yaşayacağımı tahmin edebiliyorum.
Ya bilemezsin ya bu hayat. Yani sonuçta sen bunu istedik bak.
Neyse ya.
Sen bu işi istedikten sonra hani ben yayın yapacağım ya da video çekeceğim bilmem ne. Çalışsan dahi boş vakitlerinde yapabilirsin.
Sonra yine tek başıma yayın açarım. Mantıklı.
Ne alaka ya?
Abi yayında görüyoruz kim var diyecektim ki aa adam geldi savaşa katıldı. Kanka sen niye Deli Reis'i destekliyorsun ki şimdi? Teşekkür ederim mesaj attığın için, o da bir mesajdır. Senin savaşa mı almadı gözükmüyor mu?
Kim destekliyor beni?
Abi birisi yayına gelip oyuna katıldı da yukarıdaki oyuna. Hani denk geldi ama katılamadı.
Evet.
Acaba bir takip etsene. Takipçiler mi girebiliyor bu oyuna? Geçen gün birisi daha böyle giremedi. Kinji Hakan.
Valla ayarlarını nasıl yapıyorsunuz bilmediğimden bir şey diyemem.
Ben de bilmiyorum. Ayarlarını ben ayarlamadım çünkü şey ayarlıyor otomatik hazır. İnternet sitesine sadece kod yazıyorsun. Ha ben yayını kapat aç yaptım. O yüzden giremiyor. Bir dakika. Ee, linkini değiştirmem lazım. Hala burada mısın? Şey oldu ya az önce. Yes diyelim.
Dondu mu?
Sayılır. Donmaktan değil abi. Link değişiyor. Paylaşma linki. O link değişince de şey oluyor.
Ha, onu bilmem.
Bir şeyi beğenmedi ama neyi beğenmedi?
Beni.
Yok. Başka bir derdi var bunun. Ha. <clears throat> Ben gitmişim internet sitesinin linkini internet sitesine atmışım da karıştı. Kızın sesi geliyor bir yerden ama. Tamam. Şimdi katılabiliyor olması lazım ama adamı kaçırdık bile. Ha, kızın sesi buradan geliyormuş.